Herkese yepyeni bir videodan daha merhabalar dostlar. Bugün ne yapıyorum? Bugün sizin için yengeç yengeç e, pardon renk yengeç parası buldum arkadaşlar. E, yani nasıl alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. E, bin tane mi geliyordu, on bin tane mi geliyordu tam emin değilim. Ama bugün de sizlerle o e, yengeç puanı nasıl alıyoruz onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Ee, şimdi buradan biraz teklif alalım. Çünkü ben yengeç puanı aldım arkadaşlar bedavaya. Şimdi bir şey yapayım. Bir saniye arkadaşlar. Hangisini alsam acaba diye düşünüyorum ama ee, bir saniye. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, yeni böyle e, videoların devamı gelecek arkadaşlar. Şöyle e, bence bunu alayım. Efsanevi çıkıyor. Zaten bunda da efsanevi var. Ama bu niye kendi kendine tıklıyor? Aynen. Arkadaşlar hem bunda da efsanevi var. Hem bunda mücevher, hem kostüm, hem de güç yemeği, hem oyuncu şeyi de var. Ama e, arkadaşlar mesela ben bunu seçersem ya, ya da e, şey yapalım. Hemen şunları a- a- alıp arkadaşlar size de o yengeç puanı nasıl aldığınızı göstereceğim arkadaşlar. Ee, hem bunu alırım hem bunu alırım diyorum arkadaşlar. Hem de zaten kostüme şey de geliyor. Anladınız mı arkadaşlar? Öyle yaparım. Ya da olmazsa bunu alırım. Öyle bir şeyler yaparım arkadaşlar. Şimdi bir şey yapayım. Ee, buradan alayım arkadaşlar. Bunu al alıyorum arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bunu al alıyorum arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Bu videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yoruma da Supercell'i etiketleyin ki arkadaşlar bu video daha çok insanın karşısına çıksın. Ve daha çok insan bu yengeç parasından e, şey yapabilsin arkadaşlar. Şimdi ben bir şey yapayım. Hemen şunları açayım arkadaşlar. E, lan biz yanlışı mı aldık yoksa? Ya abi vallahi. He, efsanevi veriyor. Tamam. Tıkladım. Bir Oo, beş yüz kredi. İyi gibi yani. İyi gibi. İyi gibi. Gibi gibi. Diyelim arkadaşlar. Hemen şu e, şeyi de yapalım.
Yok yok, biz yanlış şeyi almışız arkadaşlar. Daha yeni fark ettim. Yanlış şeyi almışız. Ya ben bunu alacaktım. Buna nasıl tıkladım? Ben anlamıyorum ki yani. Gerçekten değişik bir oyunun bir tarzı var yani. Neyse, ee, şunu da alacağım. Dur lan, dur lan. Arkadaşlar şu an dükkan donuyor. Nedense ben de bilmiyorum. Pardon, yengeç puan yeri donuyor arkadaşlar. Nedenini ben de bilmiyorum. Bende bir sıkıntı yok şu anlık. Yani oyunla ilgili. Şunu alayım. Bir saniye arkadaşlar. Tamam, bunu alalım. Sırf efsanevisi için aldım. Her an kostüm verebilir arkadaşlar. Tamam. Hemen hadi. Klasik granet. Arkadaşlar üçten geriye doğru sayıyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan varsa ah, abone olsun arkadaşlar. Ee, şimdi üç, iki, bir tıkladım. Dur, basmadı. Tamam. İyi çıktı. Kara yok. He. Bu Melih'in hesabı olduğu için arkadaşlar tam bilmiyorum. Melih'in hesabını aldım. Akrep Yellow çıktı. Pardon, Willow. Şimdi e, tam bu e, çoktan oyuna da girmiyorum arkadaşlar daha doğrusu. Sırf size bu videoyu atmak için şey yaptım. Biz bence zarar ettik de. <laughs> Biz bence zarar ettik abi. Lan yok, sakın alma. Lan çık, sakın alma. Neyse, belki bir şey çıkar ondan da. Hadi bunu da alalım. Hadi bunu da alalım arkadaşlar. Abi sen neden tıkl- tıklamıyor ki arkadaşlar bu? Tamam, kostümünü verdin. Sen şimdi üç tane star hediyemi ver bana. Benim. Hadi. Hadi ver üç tane star hediyemi.
Ya hadi ne olur ya, bir karakter versin de. Bari verdiğimiz... Oo, gizemli. Gizemli. Gizemli geldi arkadaşlar. Buna bir şarkı patlatalım mı? Şarkı koyuyorum buraya. Yeter arkadaşlar bu kadar. Şimdi e, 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 e. Aç, beş yüz kredi ne abi? beş yüz kredi ne? Ben senden daha fazla bir şeyler bekliyordum yani. Hadi bin kredi versen neyse diyeceğim de. Abi yengeç puanı da kalmadı. Neyse arkadaşlar, ee, şimdi size yengeç puanını nasıl alacağınızı göstereyim. Ee, bir saniye. Şu yengeç puan yerinden bir çıkabilirsek. Zaten eksi kırk altı, e, dokuz yüz kırk altı elmas yemişiz. Onu iz, e, izlemeyen arkadaşlar varsa bu videonun hemen altında arkadaşlar. Ya bu ne oluyor? Arkadaşlar kulübümüze gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa da gelebilirler. Ejder Nefesi Kulüp otuz otuz zaten e, şu yengeç puanı şey olduktan sonra şey olur. Hemen ben size göstereyim arkadaşlar nasıl alacağınızı. Göstereyim arkadaşlar. Şimdi ayarlara giriyorsunuz. Ha, niye girmiyor bende? Arkadaşlar ayarlara heh. Şimdi arkadaşlar yardım ve desteğe giriyorsunuz. Buradan e, o ana ekrana atıyor sizi. Orada yeng-, bin yengeç puanı yazıyorsunuz. Ondan sonra size veriyor arkadaşlar. E, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.